Gezegenimizin bir parçası ama gezegen bu.
Bak otur da seyret kızım. Hep bekliyordum bekliyordum. Bak sabaha kadar bekledim. Şimdi tam doğuyor işte. Nasıl bak dağın arkasından yükseldiğini gör.
Evet.
Biraz önce yoktu. Bak şimdi çıkmaya başladı işte.
Evet. Bütün kısmı oldu yumurta gibi.
Hı?
Bütün kısmı oldu yumurta gibi.
<laughs> Evet.
<laughs> Yumurta gibi sapsarı.
Hı hı.
Güneşe bakabildim.
Evet.
Keşke ben uçabilseydim.
Neden?
Çünkü çok istiyorum.
Ne yapacaksın uçunca?
Ben güneş olmak istiyorum her zaman.
Ne olacak ki güneş olunca?
Güneş olmak istiyorum çünkü en güzel ısıtıcı olmak istiyorum. Isıtmak istiyorum dünyayı güneş alarak.
<laughs> Sen gülüşünle ısıtıyorsun zaten bizleri.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır. Çok tatlı bir gülüşün olduğu için. Bir öpücük yap babaya. Seviyor musun babayı?
Evet. Çok.
Uykun var mı?
Hayır.
Ne gözlerini ovuşturuyorsun o zaman?
Gözümde sanki bir şey vardı.
Gene saçın kaçmıştır.
Bir bak.
Evet.
Göremiyorum.
İşte güneşimiz doğdu, gördün mü?
Evet.
Hepsi doğdu. Artık güneşin doğuşunu seyretmiş olduk. Rahatladın mı?
Hı hı. Kendi kendine çıkıyormuş yükseğe.
Evet.
Hadi.